Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün lan ışığım bozulmuş, bir dakika. Heh, tamam. Bugün sizinle birlikte tekrardan bir reaksiyon videosu karşınızdayım. Bir yorumlama videosuyla aynı zamanda. Geçen biliyorsunuz ki Pennywise'ın videosunu atmıştım. Konsept bir oynanış videosuydu. Gayet güzel ilgi aldı, yorum aldı ve benden bu kanalın başka videolarını da izlememi istediniz. Ben de bugün FNAF'a da bakmak istiyorum. FNAF'ta en çok merak edilen karakterlerden biri DBD'ye gelmesi beklenen. Hala henüz bir haber yok ama ileride muhtemelen belki gelir yani. Ben geleceğini düşünüyorum. Ve bugün onu inceleyeceğiz. Bakalım bu sefer ne yapmış arkadaş. Bu arada diğerinden önce çıktıydı. Ama o yeni değil, ilk önce onu paylaşmıştım. Bunu izleyenleriniz olmuş olabilir. Ama olsun, ben yine de sizinle birlikte bakmak istiyorum. O zaman geçelim videoya. Evet abi. Introduction kısmını atlamayalım. Burada map'in güzel kısımlarını gösteriyordu bize.
Welcome to Dead by Daylight.
Altyazılara bakalım. Türkçe.
Witness the tragedy of realized and uncovered horrors of Five Nights at Freddy's within the realm of the entity.
Abi Türkçe ekleyin şuraya. Okey abi. Let's go.
Fazbear's Fright.
Haritamız Fazbear'ın Fright ne lan? Fright'ı bilmiyorum. Fazbear'ın lokantası diyelim herhalde.
The horror attraction was intended to capitalize on the foundation of decades of urban legends, a recreation of infamous Freddy Fazbear's Pizza locations.
Abi çizimi çok güzel yapıyor adam ya.
However, even after being
Normal bu DBD bir map yapsa acaba Fazbear'la ilgili nasıl bir şey olurdu mesela?
burned down prematurely before its debut, the entity has brought this horrific reminder back from its ashes.
Çok merak ediyorum. Sesi biraz daha kısayım bu arada. Benim sesimi bastırıyor. Evet.
The new killer, the Attraction.
Yeni killer'ımız. Attraction. Yani Springtrap.
A twisted, mangled corpse crushed within the ride's spring-locked suit has found new life.
Abi fena bir şey. Abi şu robotların elinde böyle insan silahları, hani balta biraz garip gözüküyor ama yani korkutucu olduğu kesin.
From pure agony alone, William Afton lives on to carry out his malicious intent, and those spirits to complete his work. The Attraction's power is Phantom Trespasser.
Evet, özelliğimizin ismi Phantom Trespasser'mış.
The legacy of death William Afton crafted has not gone unnoticed by the entity, and neither of his methods of finding back doors and hidden places to strike from.
Ne işe yarıyormuş? Bakalım. <laughs> Baba animasyon ne yapmış?
The attraction can pull itself into a horrific form with Trespasser mode, appearing as an incomprehensible phantom with a looming presence that can be felt from nearly anywhere in the trial.
Aa, bu şey gibi lan. Shift modu gibi mi Jason? Ya da
While in Trespasser mode, the attraction can sense the saturated suffering within survivors using Desolate Hope.
okey.
While active, it allows them to see trails of saturated agony in the environment that are left behind by survivors, a byproduct of the endless trials they have endured and perished in.
Bu neymiş abi? Survivor'ların şey oluyormuş. He.
The
Ya o Survivor'ların gittiği yollarda böyle bir iz bırakıyormuş ki orada birilerinin olduğunu anlıyormuşuz.
attraction is also able to emerge from the state, screeching in a terrifying arrival to frighten any nearby.
Güzel yani Trespassing oldu zaten iz takibi için yapılan bir şey.
Attacking as you emerge causes the attraction to launch himself forward with a devastating assault.
Successfully hitting a survivor with this instantly places them into the...
Bir dakika, bu neydi? Dur, ne yaptı burada?
This attack also allows causes the attraction to launch himself forward with a devastating assault.
Ha, bir tane özelliği var. Öne atılıyorsunuz bir anda. Öne atılarak vuruyorsunuz ve anında Survivor'ı yere düşürüyorsunuz.
Successfully hitting a survivor with this instantly places them into the dying state. This attack also allows any breakable objects such as dropped pallets, walls, or generators to immediately be destroyed, the latter instantly regressing as a result.
Bu moddayken galiba. Palet ve duvarları da kırabiliyormuşuz. Ve tek atıyor yani. Okay.
The attraction comes with 3 new perks.
3 tane perk'ümüz varmış.
Instill fear into those who dare to wander too close to the curtain with Backstage Horrors.
Backstage Horrors.
Should a survivor see your aura, they scream and reveal their location for a few seconds before suffering from the oblivious
İlk perk'ümüz. <clears throat> Survivor'ın sizin auranızı görmesini sağlıyormuş. Ama gördüklerinde çığlık atıp yerleri gözüküyormuş onların da. Biraz Object'in killer versiyonu gibi.
status effect for a limited time, haunting them with what they had witnessed and the trauma of such secrets.
Ve Oblivious efektine giriyorlarmış. Güzel.
Getting away with murder was far more difficult before, but now you have time to revel in it with Grim Celebration.
Evet, diğer perk'ümüzün adı Grim Celebration'mış.
After hooking a survivor by your hand, you gain the undetectable status effect for a short time.
Birini astıktan sonra Undetectable efekti kazanıyormuşuz. Kısa süreliğine Undetectable efekti ışığımızın ve sesimizin duyulmamasını sağlıyor.
This duration
Ha, neymiş?
is permanently increased for each unique survivor you have hooked this match.
Ya bu özellik aslında her Survivor için sınırsız olarak artıyormuş süresi.
They have only begun to scratch the surface of your motivations as you enact your cruel machinations.
Evet, Cruel Machinations diğer perk'ümüzün adına.
After hooking a survivor, this perk remains active for a period of time.
Bir Survivor açtıktan sonra bu perk aktif hale geliyor.
During that, any generators you damage are blocked by the entity, preventing survivors from interfering with your work until the duration ends.
Ve her hasar verdiğiniz jeneratör entity tarafından kapanıyor. Oo, bak bu normal oyuna gelmeli bu perk.
New Survivor, Michael Afton.
Çok iyi. Çok iyi bu perk. Normal oyunda olmalı. Vurduğunuz gen kapanıyor kanca astıktan sonra.
Over the years, countless friends and family could tell the relation to his father.
Bu arada yeni Survivor'ımız da var. Michael Afton.
The similarities were nearly identical, and naturally, Michael was subservient to him until he came upon the terrifying extent of the murders by his hand.
Güvenlik görevlisi. Suratı yok mu lan?
He had been hollowed out by a machine created by his father, still living only through sheer luck and determination after being invaded by an amalgamation of animatronics.
Ya suratı var da göstermiyorlar herhalde. Yani FNAF'ın hikayesi gereği midir artık, neyden bilmiyorum.
After it left his decaying body, Michael survived somehow, living in shadows and through constant suffering.
<clears throat>
Here, though, after being taken by the entity, a cruel jest has been performed. The entity restored him to living flesh, only to be gutted over and over again, to relive death.
Ha, suratı varmış. Okey, bu da kötü biri gibi gözüküyor yani.
These experiences allow him to be nearly unfazed and almost accustomed to dying, using it to his benefit as he uncovers further details about the new world around him and what resides in it.
<clears throat> Okey abi. <clears throat>
Michael comes with 3 new perks.
Michael'ın da 3 perk'üne geçiyoruz.
Your exposure to death causes you to bounce back from terrible circumstances fearlessly with Moving On.
Moving On ilk perk'ümüzün adı, evet.
After being unhooked, unhooking yourself, or recovering from a dying state, you briefly
Kancadan alındıktan sonra veya kendinizi kancadan kurtardıktan sonra veya yerden kalktıktan sonra
create no noise notifications for the killer from rushed actions and cannot leave scratch marks.
bir dakika, ne dedi?
No noise notifications for the killer from rushed actions And cannot leave scratch marks.
Belli bir süreliğine sanırım ses vermiyormuşuz. Ayak izi vermiyormuşuz. Hızlı bir eylem yaptığımızda ses vermiyormuşuz.
Familiarity with the sensations of suffering is not comforting, but you've discovered a benefit to it with Hollow Sensation.
Bu tarz şeyler oluyormuş. Güzel bir survivor perk'ü. Stealth için. Hollow Sensation diğer perk'ümüzün adı.
While injured, you gain the benefit of a small movement speed increase, which can further be increased for each negative status effect you endure.
Yaralıyken Yaralıyken hızımız artıyormuş.
Expose the secrets, form theories, and become a witness to truth.
Yaralıyken hızımız artıyor. Oo, çok iyi OP.
Whenever another survivor is injured by the killer with a non-basic attack, that killer's aura is revealed to you for a short time.
Witness the Truth. Bir dakika, neymiş?
Is injured by the killer with a non-basic
Survivor, herhangi bir Survivor bir katilin özel saldırısıyla, yani direkt sol tıkıyla değil özel bir saldırısıyla hasar yiyince killer'ın aurasını görüyormuşuz.
attack, that killer's aura is revealed to you for a short time.
Çok gereksiz bir perk değil. Alert kullanabiliriz bunun yerine.
You also gain a token.
Ha, bunun yerine bir de token kazanıyormuşuz.
After being put into the dying state, you lose all of your tokens, but reveal the killer's aura for 2 seconds to all survivors for each token lost this way, revealing the culprit to all.
Ha. Yani gereksiz birini yere düşürdükten sonra tokenleri kaybedip token sayısı kadar ekstra görüyormuşuz katili.
Uncover decades-old secrets and take center stage with the Five Nights at Freddy's chapter concept for Dead by Daylight.
Herkes görüyormuş. Ama zaten düşen kişinin gördüğümüz için katilin yerini görmemiz de çok önemli değil. <clears throat> Map baya güzel. Tabi biz burada map'in sadece güzel kısımlarını görüyoruz ama bu tam bir oyun map'i değildir muhtemelen. Belli bir açısından tasarlanmıştır. Evet abi. Bu kadardı. Yani gene gayet güzel bir iş çıkartılmış ortaya. Perklerden beğendiğim şey oldu tabii ki de. Bu jeni vurduğumuzda kapattığımız oldu. Çizimler falan, animasyonlar zaten güzel. Yani adamların eline imkan verseler gerçekten çok daha iyisini yaparlar. Evet, teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce FNAF oyuna eklenir mi? Ve bunu da aşağıda belirtebilirsiniz. Yani bence eklenecektir ileride. <clears throat> Evet, böyle bir başka video varsa eğer incelememe bakmamı istediğiniz, onları da gene söyleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Destekte bulunmayı unutmayın. Tabii gönlünüzden geçerse. Bay bay.
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from